Herkese merhaba. Bugün Boğazkesen Caddesi üzerinde bulunan üç katlı kiralık depolu mülkümüzü size sunmak isteriz. Eğer üç katlı olarak hem ticari komple hem de kiralık olarak ilgilenirseniz beni arayabilirsiniz. Ercan Zengin sıfır beş otuz iki altı yüz altmış iki altmış dokuz kırk iki. Binamız da bu şekilde görebilirsiniz. Daha detaylı göstereyim size dışarıdan. Şu görmüş olduğunuz sokak Tophane Parkı'na çıkıyor. Yani Galataport'a çıkan cadde. Burası da Boğazkesen Caddesi. Eğer üç katlı depolu mülkümüzle ilgilenirseniz hem ticari hem kiralık beni arayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.